Muhteşem paslaşmalar. Bale, Bale. Harika paslaşmalarla Bale bitirdi. Muhteşemsiniz be çocuklar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer oynuyoruz. Benim çok sevdiğim, eskiden bayıldığım gerçekten. Real Madrid'e gittiğinde de büyük umutlarla gitmiş ama biraz sönük kalmış. Sonra da yitip giden Gareth Bale'ı bugün canlandırmaya çalışacağız. Umarım Bale bizim çabalarımıza karşılık verir. Ben küçükken deli gibi seviyordum ya. Gerçekten bayılıyordum Bale'a. Özellikle o Real'deyken Barça'ya attığı gol. Bartra'nın yanından gitmişti. Koşarak, inanılmaz bir koşu ama. Muhte muhteşemdi yani. elli metre dribbling, ondan sonra harika bir gol atmıştı. Rakibin maşallah var. Bakalım ne olacak. Hiç sıkıntı değil ama. Hiç sıkıntı yok. Hadi bakalım. Yüksekten oynayan bir arkadaş. Okey. Tamam. Sen yüksekten oynuyorsan biz de uzun oynarız kardeş. Allah'ım be. Allah'ım be. Bale iyisin, sakinsin. Orayı kapattım ben. Boşuna mı gittik biz oraya? Gitmedik boşuna. Lan. Bale, Bale vur be. Gelişine vurur muyum? Oha, kalecinin diktiği yere bak. Offside hoca. Hoca offside. Erken kaldır bunları ya. Erken kaldır bunları. Hop. Fake. Tek. Oraya atacağımı hiç düşünmedi. O yüzden fake dedim. Ya Mbappe. Açılı koşma kardeşim. Direkt topa doğru git işte. Gol sandım ha bir an. Bir an gol sandım, çok korktum. Çok korktum. Rakibin kadrosu çok iyi Bale kardeşim. Kusura bakma, biraz zorlu bir rakip geldi bugün ama olsun. Zorlu rakibe karşı daha iyi canlanırsın diye düşünüyorum. Çok kötü pas attım be. Gerçekten çok kötü attım. Tamam. Şöyle bir kırmızı vermezsen. Kırmızı ver. Kırmızı ver. Çift, alalım bu maçı be hoca. Ola biraz destek. Biraz destek be. Şaka şaka. Hocanın desteğini isteyen yok abi. Hakemin desteğini hiçbir zaman istemeyiz. Messi. Bravo be Messi. Muhteşemsin. Çok güzel. Mbappe. Bale. Bale vur Bale. Çok güzel de pastı biliyor musunuz? Gerçekten muhteşem pastı Mbappe'den. Direkt niye vurmadın? Oha, offside lan. O offside yok mu? Ha? Çok korktum. Çok korktum offside yok diye. Hayatımda ilk defa offside sevindim yani. Gerçekten sevindim. Çok üzülürdüm offside olmasaydı eğer. Bale'ı fırsat bulmuşken teptirmeyelim adama ya. Çok güzel. Şöyle atarsam. Çok güzelsiniz.
Mbappe! Dakika otuz altı, Kylian Mbappe bir sıfır yaptı. Güzel. Bale'dan çok güzel pas orada. Mbappe'nin de maşallah var. Mbappe bir başka zaten. Güzel. bir sıfır öndeyiz hadi. Hadi kaldırsın o, bir şey olmaz. Kaldır kaldır. Çektim. Allah geldi lan. Tamam. Şöyle bir uzaklaştırdım hemen. Bale vur şunlara, yetiş Bale artık. Şöyle bir kaleci oynayacağım ben. Ondan sonra yukarısı bomboş. Bir daha oyna. Duracak zamanı buldun Mbappe ya. Orada durması için hiçbir mantıklı sebep de yok biliyor musunuz? Koş abi koş. Koş işte, önümde boş yani. Neyse. İlk yarı önde kapattık. İlk yarı önde kapattık, sakiniz. Bale bir asist oynuyor şu an. Bale bu güçlü rakibe karşı asistini yaptı kral. Güzeldi aslında da o son pas geçmedi işte. Bravo Messi. Bravo. Arası boş. Ulan koşuyu niye değiştiriyorsun son anda be? Tam atmaya karar veriyorum, adam pozisyonu değiştiriyor. Al işte. Çok güzel bir Alisson. Hayır, Neymar Hazard değişikliği nedir abi? Niye yaptım onu ben? Yanlışlıkla yaptım lan. Kale. Az önce çıkardığına bak, şimdi yediğine bak ya. Ulan. Bir şey diyeceğim. Oğlum adamın kadrosu doksanlık altmışlık adam ne yapıyor orada? Bonus olarak mı oynatıyor onu? Çok güzel. Hazard. Gidersin Hazard. Bravo. Muhteşem gol. Kylian Mbappe. Rol çalıyor bugün resmen. Rol. Müthiş vurdu be. Bravo. Harikasınız çocuklar. Offside. Offside. Yok mu? Of ya, offside sandım. Mutlu oldum. Değilmiş. Adam o kadar hızlı ki bir de Haaland. Yani topu aldığında ayağına geçemiyorsunuz. Ben de kaymak istemiyorum yani, sevmediğim şeyler. Bana yapılmasını sevmiyorum yani. Adama niye yapayım? Bale çek. Bale. Bale'a vurmayın. Adam zaten sakatlıktan çok çekti. Vurmayın adama. Sürekli sakatlanıyordu adam zaten. Şöyle araya oynar mıyım lan? Oynarım ha. Deneyelim mi bakalım. Gareth Bale. Hayır. Lan nasıl be? Güzel de vurdu. Vallahi güzel de vurdu. Salah Mane olur, tamam yapalım. Güzel de vurdu ya. Aa git. Kapat onu. Os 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 dik. Ulan hayır. Nereye uzaklaştırdın? Al da vur dedik adama ya. Haaland aldı. Of. Rakibin ileri hücum hattı çok korkutucu abi. Korkutucu, bir de hepsi doksanlık olunca korkuyorum. Gerçekten korkuyorum.
Bale. Mbappe'ye at lan be. Belki alır Mbappe. Alamadı be. Dokunman lazım. Dokunman lazım. Bravo. Alisson. Şişirdin. Mane. İndiremedin. Van Dijk. Vuramadın. Bir şey yapın lan artık. Her şeyi adam yaptı ya. Adını söylediğim hiçbir şey yapamadı yani. Vur diyorum vuramıyor. Tut diyorum tutamıyor. Şöyle bir arkaya doğru bir sektirmeli pas. Sektirmeli ne ya? <laughs> Çıktı o yalnız. Offside o adam zaten. Hoca hareketlendiği an offside'ı kaldıracaksın sen. Ya hakemlere de hakemlik öğretmeyelim yani. Pasif offside kalktı çünkü. Gerçi evet lan, o yüzden offside olmuyor zaten. Benim de beynim yandı iyice, adam benim devreleri yaktı. Ya biraz koşu yap. Busquets, Casemiro olur. Olur. Hayır. Hayır. Dakikaya bakın sadece. <laughs> Ya var ya. Ulan. Son dakika yemeyeyim ama ya. Ulan o kadar uğraştık be. O kadar uğraştık be. Gerçekten şu an üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Çok uğraştık lan. Vallahi çok uğraştık ya. Yalnız benim asistlere bakın. Bale, Hazard. İki tane futbolu bırakan kral. İkisi de benim gözümde müthiş topçuydu. Hazard zaten mükemmeldi prime dönemi. Bale'ı da bayılıyordum gerçekten. Bale'a bayılıyordum. Şimdi Bale'ı parlatma maçı geliyor. Bu maç kralın yanında üstad oynuyor. Bale'ın yanına Mbappe, şey Ronaldo'yu koydum. Mbappe diyorum ya. Mbappe beni büyüledi mi ne yaptıysa artık. Dedi ki demin dedi siz dedi ben olmadığım için kaybettiniz. Ben geleyim dedi yeneriz. Ben de hemen ikna oldum dedim tam gel oynayalım bakalım ne oluyor. O yüzden Ronaldo oynuyor. Hemen ikna oldum ben de. Ronaldo abi sonuçta ikna edebiliyor hemen insanları. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Emindim böyle bir şey olacağını, biliyor musunuz? Gerçekten adım gibi emindim yani. Hiç şaşırtmadı. Alisson hiç şaşırtmıyor beni sağ olsun. Salah. Ronaldo. Bale ulan topa gitsene. Jordi Alba önceki maçlarda, önceki videolarda otuz beş metreden takmıştı, hatırlarsınız kendisini. Bir an aklıma o geldi. Vurayım dedim de vurmadım, ondan sonra vazgeçtim. Bravo. Faul hoca. Hoca çok sert oynuyor rakip ya. Gerçekten her yerimiz kan içinde hoca.
Ulan be. Alisson neredesin baba? Ulan kalecisin tamam da kalede durmak zorunda değilsin her sürekli yani. Muhteşem paslaşmalar. Bale, Bale. Harika paslaşmalarla Bale bitirdi. Muhteşemsiniz be çocuklar. Güzel. Gerçekten muhteşem paslaştık orada. Bravo takım. Oyuncuların gücüne güveniyor hızından dolayı. Oğlum devam ettirsene ya. Sen niye böylesin? Sen niye böylesin? Çok diktim. Çok bastım. Yo, çok basmamışım. Sokar dedim ayağında ama sokamadı orada. Ronaldo nereye gidiyor lan? Terse gel lan. Onlar oranın kalesi o. Savunmaya gidiyor. Çok güzelsin be Van Dijk. Bravo. Bale. Bravo. Ronaldo. Cristiano iki bir. Cristiano Ronaldo bravo be. Bravo takım be. Helal size. İlk yarı bitti. Hadi bakalım. Rakip de pas oyunu oynuyor. Yalan yok, güzel de yapıyor aslında. Kale alır onu ya. Alisson bazen böyle canı sıkılınca kaleyi terk edebiliyor arkadaşlar. Tamamen kendi inisiyatifine ve zevkine bağlı. Keyif ora. İsterse çıkar, isterse çıkmaz. Şöyle bir deneyeyim dedim de hiç istediğim gibi gitmedi. Offside değil mi o? Ciddi misin? Bravo be Alisson. Ya ciddi misin oyun? Ben orada adamı değiştirsem de bak adım gibi eminim ben o topu alamayacaktım abi. Ben o topu alamayacaktım. Hep aynı şey oluyor. Tamam, Mane çıksın, Neymar girsin olur. Mane'yi hızlı diye koyduk da. Ya istediğin kadar hızlı ol varlık gösteremediğin sürece. O da var. Kornerlerden çok korkuyorum abi ben ya. Gerçekten kornerler sürekli gol oluyor çünkü bu oyunda. Topun başında kimse yok diyecektim ben de tam. Tamam oğlum, kullan artık ya. Bravo. Çok güzel uzaklaştırıyoruz bunları be. Anadolu kulübü gibiyiz şu an valla. Offside. Değil mi? Sonradan arkadan geldi gerçi, evet. Messi De Bruyne değişikliği olur. Yoruldu çünkü. Bravo. Geç be. Ulan! Şu pasların geçmesi lazımdı ya. Sterling. Yukarı oynadı. Bizim Jordi Yeron'u ya. Sakin. Jordi Yeron'u. Sakin. Oğlum şunu çek ya. Oraya bakıyorum, adam arıyorum. Önüme değişik sokuyorsun gözüme ya. Lan nasıl alamadım lan? Aldım verdim. Aldım verdim.
Dakika yetmiş altı çocuklar bak. Yemeyelim. Deminki gibi olmasın. Bravo. Bir an çok korktum yine. Bale. Bale ulan. Topu bırakma hacım be. Topu bırakma lan. Oğlum ileri diksene. Taca niye dikiyorsun? Gol yemem için mi taca dikiyorsun? Dur bakalım. Bale'a dokunamıyoruz. Bale oynayacak. Şimdi şuraya bir Haaland atalım, tamam mı? Attık değil mi? Şuraya bir Coutinho atalım. Şuraya bir Griezmann atalım. Neden bilmiyorum. Stoperleri deneyelim. Bu da olsun. Bu ne? Ha, değişiklik hakkım bitmiş oğlum. Ben de sınırsız öyle onu sokuyorum. Oradan onu sok. Sanki böyle şey yetmiş sekiz tane değişiklik hakkım var sanki. Alba yapış ona. Kafa. Bravo Griez. Haaland. Bale. Ulan Bale, senin etrafına takım kurduk ya. Gerçekten var ya. Aç içeri. Ulan aç içeri. Nasıl önümde kalmadı o benim? Vur bakayım. Ulan aşağı çabuk inmedi be. Dönünce dedim güzel bırak. Oğlum dakika doksan zaten, niye bıraktın maçı Abdülkadir? Ne güzel oynuyordu kardeşim ya. Neyse biz galibiyetimize bakarız. Bu ölü Bale'a gol attırdık bak. Gerçekten çok kötüydü Bale ya. Gerçekten çok kötü. Zorla oynattık resmen adamı. Etrafına takım kurdum adamın ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.